Hepinize selam dostlar. Ben Jack. Bugün aslında oran bulucunun yenilenen sürümünü sizlere tanıtmak istedim. Biliyorsunuz önceden siyah bir programdı. Aynı sağ taraftaki bölüm gibi. Bunu biraz daha böyle fonksiyonelleştirip daha kullanıma uygun, kullanıcı deneyiminin ön plana çıktığı bir tasarım haline geldi ve daha çok fonksiyonu bir arada yönetebildiğiniz bir alanda eklendi. Önceden çok kafa karıştırıcıydı ama bu sürümde çok net programı aslında size rahat bir şekilde anlatabileceğimi düşünüyorum. Şimdi öncelikle benim bir adet iddaa oran arşivim var. Evet, oran arşivimi açtım. Şimdi bu oran arşivinde aslında iddaanın bütün maçları bulunuyor. 325.639 tane oranı ben burada saklıyorum. Bunların içinde maç sonu oranları, ilk yarı birinci yarı oranları, ilk yarı maç sonucu oranları var, handikap oranları var. 1.5 alt üst, 2.5 alt üst, karşılıklı gol var, toplam gol, tek çift, şans, çiftli şans, ilk yarı çiftli şans, İlk yarı 1.5 üst, 2.5 üst, ev sahibi 1.5, 2.5, deplasman 1.5, 2.5 alt üst, İşte maç sonu 1 ve alt üst, 2 alt falan filan bir sürü şey var. Maç sonu skorları aklınıza gelebilecek. Burada bütün oranlar aslında yer alıyor. Şimdi herhangi bir maçı seçip burada oranlarını tek tek filtrelemek zulüm. Örneğin Nijerya-Tunus maçı. Bu maçın maç sonu 1 oranı 1.91'miş. Yani ben buraya geleceğim. Buraya 1.91 yazacağım. Tamama basacağım. Buraya geri döneceğim. Maç sonu 0.266'ymış. 2.66 yazacağım. Maç sonu 2.354. Buraya 3.54 yazacağım. Aa, geçmişte 3.54 hiç aşılmamış, hiç yok. Tamam, bu iki filtre var. Ne çıkmış maçlar? 1-0 deplasman kazanmış, 1-0 ev sahibi. Böyle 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 bakmak zulüm. Yani çok uzun süren bir şey. Ve başarılı da değil. Doğru filtreyi bulana kadar aslında çokça zaman geçiyor. Şimdi bunu kapatalım. Şimdi Betapp tam olarak ne yapıyor? Bunu size anlatayım. Betapp'ın tam olarak yaptığı şey sizi bu filtrelere tek tek bakmaktan kurtarıyor ve kendi sizin istediğiniz şartlarda, belirlediğiniz şartlarda, kriterlerde filtreleri kombinasyonlayarak, hepsini deneyerek, tüm oranların hepsini deneyerek size <clears throat> maç filtreleri oluşturuyor. Şimdi ben bunu hızlıca örnekle göstermek istiyorum. Burada dilersem skora göre maç sonu, ilk yarı maç sonucu skoruna göre bulabilirim. İstersem ilk yarı maç sonucu toplam gol sayıları ya da sadece maç sonu toplam gol sayısına göre bulabilirim. Ya da istersen burada taraf gollerine göre buldurabilirim. Örneğin ilk yarı her iki takım da gol atar, ikinci yarı her iki takım da gol atar. Yani ilk yarı karşılıklı gol var, ikinci yarı karşılıklı gol var gibi tahminler Olabilir. Ya da skora göre de 1'den 2, 1'den 0, 2'den 1, 2'den 0 tahminleri buldurabilirim. Tamamen kişiye kalmış. Özgür. Bunu burada herhangi bir kısıt yok. Herhangi bir kısıt yok. Düzeltiyorum. Şimdi toplam gole göre ben bulmak istiyorum. İlk yarı bir gol olsun, maç sonu 3 gol ve üzeri olsun. Yani ilk yarı en az bir gol kesin olmak zorunda. Üstü daha iyi. Maç sonu minimum 3 gol kesin olmak zorunda. Üstü daha iyi bizim için. Burada istersem eşittir dersem ilk yarı kesinlikle toplam gol sayısı 1'e eşit olacak. Maç sonu mesela büyüktür dersem 3 ve üzerini kabul eder. Küçüktür dersem 3 ve altını kabul eder. Eşittir dersem tam toplam gol sayısı 3'e eşit olmak zorunda gibi gibi böyle çok detaylandırabileceğiniz aslında alanlar ve fonksiyonlar var bu yeni sürümde. Ya da sadece maç sonuna göre arama yapmak istersem buradaki tiki işaretlersem görmüş olduğunuz gibi sadece maç sonuna ait seçimi yapıp toplam gol sayısını yazıp aratabilirim. Ama ben ilk yarı büyüktür büyüktür olarak seçeceğim. Yani birden fazla ve 3'ten fazla şeklinde. Burada bana kullanmak istediğim oranları soruyor. Az önceki oran arşivinin bütün kullanları aslında burada var. Ben burada birinci yarı oranlarını kullanacağım. Hemen şöyle seçelim. Birinci yarı 1.5 üstü ekleyeceğim. Deplasman oranlarını da ekleyelim. Mesela deplasman gol atar oranlarını da ekleyelim şöyle. Şu şekilde ekledim. Şimdi bu oranları ekledikten sonra burada seçilenleri ekle dedim bu arada. Hepsini seçip seçilenleri ekle dedim ve sisteme ekledim. Minimum tekrar soruyor. Yani geçmişte en az kaç tane maç varsa bunu sana vereyim. Ben en az 5 maç bu koşullara uyuyorsa geçmişte arşivde filtreler sonucu bana bunu ver şeklinde ekledim. Tabii ben burada istersem ek oran filtreleri ekleyebilirim. Ya örneğin sen bana bunları vereceksin ama işte 2.5 üst oranı mesela örneğin 1.50 oran üstü olsun en az. Çünkü ben düşük gollü müsabakalar oynamayı sevmiyorum deyip bu şekilde ekleyebilirim. Ya da arasında derim 1.50 ile 2 oran arasında olsun derim. Bu bana kalmış tamamen opsiyonel bir şey. Ardından başka ne kaldı burada? Kombinasyon ayarları var. Bu kısmı anlatmama gerek yok. Başlata bastım. Şimdi sistem benim belirlediğim koşullara uygun filtreleri burada üretecek ve bana verecek. Bakalım kaç tane filtre üretecek? Neler yapacak? Çok merak ediyorum. Evet, şu andan itibaren <laughs> bir sürü kombinasyon üretmeye başladı. Yani bu seçmiş olduğum oranların içerisinde bir sürü kombinasyon varmış arkadaşlar. Bakın şu an hala tarıyor mesela.
Yani bunun bir sonu yok. Bu böyle devam ediyor. Ben ne zaman durdura basarsam ya da 6 tane burada oran seçtim. 3'ten başladı. En az 3 oranı kullanarak, üçlü bittikten sonra en az 4 oranı kullanarak, dörtlü bittikten sonra en az 5 oranı kullanarak, 5 tane bittikten sonra en az 6 oranı kullanarak şeklinde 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 devam ediyor. Ben bunu durdurayım. Durdur dedim. Bitmesini beklemedim. Bu arada bitmesine de çok bir şey kalmamıştı. Zaten altılı kombinasyonları tarıyordu. Ama durdurdum. Çok önemli değil. Bu buldurduğum filtrelerle işe yarayıp yaramadığına ait denemek istiyorum. Test etmek istiyorum ama nasıl yapacağım? Burada programa eklediğimiz diğer bir kısım kombine kontrol et. Buna tıklarsak burada hangi büroyu göre tarama yaptıysan, hangi büronun dosyalarını kullanmak istiyorsan seçiyorsun. Örneğin biz iddaa kapanışla yaptık. İddaa oranlarını seçtik. Ve sonra geliyorsun burada maçın linkini kopyalıyorsun ve programı yapıştırıyorsun ve analize basıyorsun. Şimdi benim bu maçı seçmemdeki özel, burayı aşağı indirebiliriz. Burayla bir işimiz yok. Seçmemdeki özel, bu maç zaten yakaladığım bir maç. Dündü çünkü. Oynadığım bir maç. Ama sizin de görmenizi istedim. Şimdi hemen maçı buldu. Bakın az önce tarama yaptık. Tarama yaptığımız verilerle hemen tık diye geldi. Ne bitmiş? İlk yarı 1.5 alt 1.13 ise, deplasman 0.5 alt 1.99 ise, deplasman 1.5 alt 1.08 ise geçmişte 5 tane maç çıkmış. Hepsi ilk yarı 0.5 üst olmuş. 1.5 üst, 2.5 üst %100 olmuş. KG var %100 olmuş. 5 maçın 4 tanesini ev sahibi kazanmış. Gibi gibi burada %80 mesela ev sahibi 1.5 üst yüzdeler var. Bu şekilde filtreler buldurmak çok kolay. Başarı olarak da her filtre başarılı değil. Onu size söyleyeyim. İnce taktik detaylar var. Bunu zaten programı kullananlara ben iletiyorum. Arama yaparken veya bu dosyaları hazır benim bulduğum filtreleri kullanırken dikkat etmesi gerektiği yerleri söylüyorum. Burada programın aslında yeni sürümü çok daha basit, çok daha kolay ve saniyeler içinde bir sürü kombinasyon da bulabiliyor. Eski sürüm pek bu kadar hızlı değildi. Çok daha ağır çalışıyordu ama şu anki sürümde çok ciddi zaman farkı yaratıyor ve inanılmaz derecede de tasarımsal ve mantıksal olarak yeni fonksiyonlar, özellikler ekledik. Ciddi anlamda güzel filtreler yakalamayla ilgili çalışmalarım da var. Şu an testlerini yapıyorum. Güzel sonuçlar var. Bakalım neler olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Programa sahip olmak isterseniz aşağıda açıklamada WhatsApp numaram var. İletişime geçebilirsiniz. Herkese bol şanslar, bol kazançlar.